Hapisteki nur talebeleri tahta kurusu istilasına maruz kaldı. Tahta kurusu sülalesi kan davası güdüyor. Mahkumların tahta kuruları ile imtihanı. 1943 yılında Bediüzzaman ve talebeleri Denizli hapsine atılırlar. Hapishane yeni yapılmış olmasına rağmen bakımsızdır. Su azdır. Temizlik hizmeti yetersizdir. Koğuşlar hamam böceğinden geçilmez. Bilhassa akşamları çekilmez olur. Hava karardığında bölük bölük damlamaya başlarlar, mahkumların vücutlarını işgal ederler. Mahkumlar tahta kurularının tacizinden kurtulmak için kefen görünümlü beyaz bezden vücutlarının tamamını kaplayacak torbalar diktirirler. Gündüz de içlerine böcek girmemesi için yataklar aynı torbalar içinde iple tavana asılır. Bediüzzaman gelene kadar mahkumlar böceklere karşı sert tedbirler almışlardır. Fakat Şefkatli Sultan onlara tavsiyede bulunur. Tahta biti sülalesiyle aranızda kan davası açmayın. Birini öldürürseniz 300 tanesi onun imdadına koşar gelir. Bediüzzaman'ın tavsiyesi üzerine tahta kurularını öldürmekten vazgeçerler. Süpürgeyle toplayıp dışarı atarlar. Aslında nispeten daha rahat ederler. Daha önce tahta kurularından biri öldürülünce etrafta ne kadar tahta biti varsa kan kokusuna hücum eder, mahkumların her tarafını haşlayıp giderler. Böylece Bediüzzaman'ın tavsiyesinin yerindeliğini yaşayarak anlamış olurlar. Tahta kuruları adam seçerler. Kimi haşlayacaklarını bilirler. Kuddüs isminin tecelli ettiği üç kişiye dokunmazlar. Bediüzzaman, Hafız Ali Ergün, Mehmet Feyzi Efendi. Ne mutlu Kuddüs isminin kendilerinde tecelli ettiği bahtiyarlara. Ruhlarına El Fatiha.